Merhaba arkadaşlar, bugün Ahmed Faruk e, Temel'le hukuk bölümüne genel olarak ve İstanbul Hukuk özelinde de e, bir sohbet gerçekleştireceğiz. Sizin de bu konuda sorularınız vardır, aklınızda takılan birçok husus vardır. Hoş geldin.
Hoş buldum.
Öncelikle seni tanıyalım. Hem arkadaşlar da seni tanımış olsun.
Tamam, peki. Öncelikle ben kendimi tanıtayım. Ee, başlamadan önce e, davetiniz için teşekkür ediyorum. Ee, hukuk fakültesinin bitiminde hukuku konuşabilmek, geriye doğru bakabilmek ayrı bir güzellik katacak. Benim için en azından farklı bir e, hatıra diye nitelendirebilirim. E, Ahmed Faruk Temel, e, İstanbul Üniversitesi Hukuk Fakültesi iki bin on yedi girişliyim. E, konu hukuk olduğu için öncesini anlatmıyorum. Öncesi e, çok şey değil. E, Hukuk Fakültesi iki bin on yedi girişliyim. E, şu an iki bin yirmi üçte dört senede mezun olabilen ender taife olabilir. Böyle isimlendirilebilir. E, ya da artık çoğunluktur. Yeni gelen gençlik fazla fazla çalışıyordur. Ki bizim e, okulda çift kürsüsü öyle. E, öyle olduğu için çok çalışılan, çok çalışanlar olduğu için dört sene artık normaldir. Onu da bilemem. Belki beş seneye geçmeden önce son dört senelik mezunlarızdır. Onları da bilemem. E, ama bu sene itibariyle bir e, mezuniyetim söz konusu. dört sene birazcık dolu dolu dolu. E, yapabileceğim her şeyi yapmaya çalıştığım, hedeflerimi gerçekleştirmek istediğim, e, kendimi geliştirip alanında uzman diyemem ama e, yaptığım işi severek yapabileceğim bir konumda olmayı çok istedim. Ona göre çalıştım. E, bütün faaliyetlerimi ona göre yürüttüm diyebilirim. Hukuk fakültesi genel olarak hani benim açımdan böyle geçti. Spesifik konulara da daha gireceğiz diye düşünüyorum.
Aynen. Devam edeceğiz zaten o konularla alakalı.
Hı hı.
Öncelikle hukuk okumak Türkiye'de veya da genel olarak dünyada da ne varsa yani mukayese edebilirsin. Ee, arkadaşların çevren vesaire.
Hı hı.
Ee, hukuk okumak sence ne? Nasıl bir şeydir? Yani bu klasik dedelerimizin şey vardır ya, avukat olacaksın ve zengin olacaksın, o itibar vesaire. Yani bunlardan da bahsedebilirsin. Yani hukuk okumak soru işareti.
Tabii. Tamam, peki. Ee, hukuk okumak tabii tercihe göre değişir. Hani hangi açıyla baktığınıza göre değişir. Ee, bir kısım insan buna para gözüyle bakar. İşte burada para kazanırım, şurada şöyle para kazanılır, buranın parası çoktur ya da kimisi itibar yönüyle bakar. Hakim savcı olunca işte şöyle itibarlı olursun, böyle itibarlı olursun diye buradan bakar. Ee, kimisinin de idealleri vardır. O açıdan bakarlar. Ee, her birinin kendi nüans noktaları vardır. Ama hukuk bence para değildir. Çünkü para için çalışırsan, hani para kazanırız, çok kazanırız gibi çalışırsan etik değerlerinden taviz verebilirsin. Etik değerlerinden taviz verdiğin gibi bir gün para da kazanamadığında meslekten sıkılırsın. Yani komple mesleği bırakabilirsin. Ki günümüz koşullarında ne kadar mümkün, hani yeni başlayan biri için söylüyorum. Bu biraz daha koşullar birazcık daha zor olabilir. Ee, bu yıldırıcı bir sebep olabilir. Ee, bunun itibarı için e, gireyim dersen işte hakim savcı olabilirsin ama e, işte birçok unsuru var. İşte sık yer değiştirebilirsin. İşte bunun kademeleri var, ilerlemesi var. E, burada gerektiği itibarı göremeyebilirsin. E, burada da meslekten soğuyabilirsin. Ama bence olması gereken şey hukuku idealler dahilinde okuyabilmek. Hukuk bence e, İdeal toplum düzeninin sağlanması için zaten şart olan e, bir unsur. E, bu hukuk tanımlarının birçok e, kuralında yazar işte. Toplum düzeninin sağlanması, toplum düzeninin korunması, devam edilmesi, devletin bütünlüğünün sağlanabilmesi gibi gibi bir sürü unsuru e, tanımın içerisinde yer verebilirsiniz. Ama buradaki e, hukuk okumadaki temel ideal e, şey olmalı. Benim gözümden bakıldığında bu bence böyle olmalı. Hukuka dair bir ideal olmalı. Hukuk, hukukun tüm alanlarla ilişkisi var. Hukukun bugün ticaretle ilişkisi var. Hukukun bugün e, işte internetle ilişkisi var. Hukukun bugün bilişimle ilişkisi var. Hukukun bugün işte aklınıza gelebilecek her unsurla ilişkisi var. Çevreye çıkıp baktığınızda bir tabelada da hukuku bulabilirsiniz. E, bir parkta da hukuku bulabilirsiniz. Bir trafikte de hukuku bulabilirsiniz. E, dolayısıyla yolların hepsi hukuka çıkıyor. E, bu çıkan yolların kesişiminde bir idealiniz yoksa, bir hedefiniz yoksa, e, buraya ilişkin işte ben, amacım işte bu sosyal bilimlerin belki de bütün alanlarla ilişkisini okumak, öğrenmek ve hayatıma uygulamak istiyorum. Ya da ne bileyim insanlara bu konuda yardımcı olmak istiyorum gibi idealler mesleki açıdan daha güzeldir. Ha bunun negatif tarafı yok mu? Ben de bu ideali benimsiyorum. Negatif tarafı yok mu? Öyle şeylerle karşılaşabilirsiniz ki gerçekten idealleriniz yerle bir olabilir. Ee, bu da işin tehlikesi. Ee, yani idealist olarak geliyorsunuz. Kafanıza bir ideal kuruyorsunuz ama kurduğunuz ideale karşılaşmadığınız zaman bir tık işte o heves kırılabiliyor diyebilirim. Ama farklı açılardan yaklaşımıyla beraber hukuk, e, sosyal bilimlerin e, bence en üst mertebesi.
Ahmet, şimdi seni geçmişe e, getir, götürmek istiyorum. Yani iki bin on yedide üniversite ilk kazandığın gün, ya pardon daha doğrusu ilk ders günündeki Ahmet'le şimdiki Ahmet arasında nasıl bir fark var?
Hı hı.
Mesela orada, ya ben burada video öncesinde söylemiştim. Ben mesela birinci sınıfta hukuka dair hiçbir şey bilmiyormuşum. Yani herkes neredeyse böyle oluyor.
Hı hı.
Yani sende nasıl değişimler oldu?
Şöyle, e, bir kere hani üniversitenin girişiyle çıkışı arasında herkeste bir fark vardır. Ama kendi açımdan söyleyeyim. E, müthiş bir bakış açısı değişimini söylemiyorum. O zaten var. Bilgi birikimi zaten olmalı. E, sosyal anlamda insanlara bakış açısıyla birlikte onlarla beraber onları idare edebilme, onlarla düşünebilme yetisi e, bu farklı bir şey. E, yaptığım faaliyetler dolayısıyla yönetebilme, işte ekiple birlikte bir şeyler başarabilme, e, belirli noktalarda adım atabilme yetisi farklı bir şey. E, startup girişimleri vesaire oldu. O anlamda bir startup nedir, nasıl yapılır? Özellikle sosyal bir alanda bir startup nasıl yapılır? Bunun incelikleri farklı bir nokta. Ee, ama hukuk birinci sınıfa girdiğimde, e, işte fakülteye girdik, ilk birinci sınıftayız. İşte İstanbul Hukuk Fakültesi'nin o önündeki uzun yoldan geçiyorsun.
O günü hatırlıyor musun bu arada?
Hatırlıyorum tabii ki, kesinlikle. Ee, tabii oryantasyon günüydü ilk gün. Ee, oryantasyon bizde Perşembe, Cuma, Pazartesi okul başlayacaktı. Perşembe günü okul mu başlarmış diye kendi kendimize söylüyor. Halbuki oryantasyon. Ee, oryantasyona gittik ilk Perşembe günü okulun, işte diyoruz ki ilk gün gireceğiz. Zannediyorsun ki hep o büyük kapıdan gireceksin. Yok öyle bir şey. Metroya daha yakın, arka kapıdan giriyorsun. Ee, işte büyük kapıdan girelim bugün böyle olsun falan filan. İşte o kapıdan giriyorsun. Rektörlüğün önünden giriyorsun. Arka tarafa ne Amfi birde olacak program. Tamam, Amfi bire geçtik.
Her yer tıklım tıklım. Yaklaşık bin iki yüz kişilik olması lazım e, Amfi birin kişi sayısı. Çoğu zaman haberlerde herkes görür ama e, çoğu kişi Amfi bir, yani İstanbul Hukuk'ta olan der ki evet burası Amfi bir, yine Amfi biri çekmişler. Ya üniversite sınavıyla Amfi birin ne alakası var gibi de olabiliyor ama illaki bir yerde o Amfi bir karşınıza çıkıyor. E, oradan e, işte geçtik. Hatırlıyorum böyle üç ya da dördüncü sırada oturuyorum. Hocalar geldi bir şeylerden bahsediyor. İşte siz burada dört yıl eğitim göreceksiniz, şöyle yapacaksınız, böyle yapacaksınız, hukuk şöyledir, hukuk böyledir, böyle olmanız gerekir gibisinden. Ee, ilk de şeyleri hatırlıyorum. Tabii ki o e, oryantasyon farklı bir şeydi ama ben oryantasyon, oryantasyondan çok e, açılış derslerine, açılış derslerinin e, gelenek halinde devam ettirilmesine hayran olan bir insanım. Böyle fa- fakültedeki e, işte o ana bilim dalındaki hocaların gelip tek tek kendilerini tanıtarak bu sene bu dersi beraber işleyeceğiz. Böyle gayet tören tören olan bir şekilde. İşte ilk açılış dersi herkesin tıklım tıklım oldu.
Cübbeyle geliyorlar bu arada.
Ee, tabii ki kesinlikle akademik cübbeleriyle geliyorlar.
Akademik cübbeleriyle.
İşte her biri kendilerini tanıtırken böyle hazırlanıp geliyorlar. Hani ayrı bir, onlar için de ayrı bir ehemmiyeti var. Bence olması gereken şeylerden bir tanesi. Ee, fakültenin girişinde o ciddiyeti hissediyorsunuz. Yani ben girişte evet burası ciddi bir yer. Birçok şey öğreneceğiz. Belki hiçbir şey bilmiyorum. İstanbul Hukuk'a dair hiçbir şey bilmiyordum. Yani ben e, ne istiyorum? İstanbul Hukuku istiyorum. Ama içeride bir şey var mı? Yani içeride bir şey biliyor musun? Bilmiyorum. Hatta şöyle bir anımı anlatabilirim. Ee, bir işte e, burs veren bir dernek vardı, bir vakıf vardı. E, oranın mülakatına gittim. İşte birinci derece, ikinci derece, üçüncü derece falan filan dereceye geçtik. Son derecedeyim. İşte mülakata girdim. Mülakatta iki tane işte e, profesör, bir tane doçent olması lazım. Ve mülakat heyeti kalabalık. E, dedi ki nerede okuyorsun? İstanbul Hukuk'ta okuyorum. İstanbul Hukuk'taki amfilerin isimlerini biliyor musun? Amfi bir, Amfi iki, Amfi üç, Amfi dört, Amfi beş falan filan. Yani Amfi, Amfi altı, Amfi sekiz bunları. Bir de birinci sınıfsın, en fazla Amfi biri biliyorsundur, Amfi sekizi biliyorsundur. Biz Amfi sekize giriyorduk birinci sınıftayken. Bu ikisi vardı. Ya ne olabilir ki falan filan. Tamam dedi, onu geç. E, o soruyu cevaplayamadım. Peki hocalardan kimi birini biliyor musun? Hocalardan kim biliyorum? Dersime kim giriyor? Saadet Yüksel giriyor, Abdurrahman Eren giriyor, Abdurrahman Savaş giriyor. Ama bunlar birinci sınıf hocaları. Hani büyük üstadlardan e, mesleki anlamda yer edinmiş, hukuk literatürüne bir şeyler katmış insanları tanımıyorsun, bilmiyorsun. Bunlar bir sürü artısı eksiydi. O zaman böyle bir İstanbul hukuk biliyorduk sadece. İşte hukuk okuyacağız falan filan. Girdik, cahil girdik. Ee,
Aslında Oğuzman diyebilirdin ama Oğuzman öldü yani o da. <laughs>
hayır yani tamam onu da örnek alabilirim ama şimdi girdiğinde Ozman'ı da bilmiyorsan diyebileceğim bir şey yok yani. Hani Ozman'dı, Tekinay'dı, işte ne bileyim e, ceza hocalarından şunlar vardı, usullerden bunlar vardı, işte baki kurulları falan sayamıyorsan e, o zaman e, şey değilsin yani, yani bu alanda bir şey bilmiyorsun.
O da mesela.
Ki gel, gelirken şeye de bakmadım. Hani İstanbul Hukuk akademik hocaları kimlermiş? E, hatta şöyle söyleyeyim. Mülakata giren kişilerden bir tanesi İstanbul Üniversitesi'nde profesörmüş. Hukuk fakültesinde. Yani mülakata girenlerden bir tanesi profesör olduğu için ki e, çok bilinen bir profesör.
E, şu an burada isim vermeyeyim. Hem şey olur, e, farklı anlaşılır. E, yani demeye çalıştığım şey, onu bile bilmiyorum. Yani o kadar cahil girdim diye söyleyebilirim. Yani hukuk açısından söylüyorum bunu. Yoksa lise hayatımız konusunda sorgulanabilecek bir şey yok diye düşünüyorum. E, ama hukuk fakültesi bittiğinde e, çok daha farklı bir nosyon, bakış açısı, e, bir bilinç oluştu diyebilirim.
Burada İstanbul Hukuk'a girmek istiyorum. Çünkü İstanbul Hukuk geleneğiyle hukuk nosyonu verme, edin, yani öğrencisine hukuk nosyonu edindiriyor. Her türlü edindiriyor. Yani zaten edinemezsen geçemiyorsun. Yani böyle bir şey var.
Aha.
Ee, veya da hani ben hukuk kazandığımda İstanbul Hukuk seçmeseydim aslında şeydi, Mektebi Şahane mensubu olabilmekti. Çünkü benim böyle büyüklerim hep demişti işte mensubu olacaksın, burası talebelerini, mezunları böyle yapar, şöyle yapar falan. Hatta ben o Amfi birin isminin Ebu'l Mardin olduğunu şeyden biliyordum. Hüseyin Atemi'nin bu konuda şiiri vardı, oradan biliyordum.
Güzel. Hüseyin Atemi'yi önceden takip edin.
Ee, aynen. Onu da abisinden, ikizinden dolayı biliyordum. Hüsrev Atemi'den dolayı. Neyse, sohbeti uzatmayayım. İstanbul hukuklu olmak, ben bunu çok söylüyorum. Diğer arkadaşlar alınmasın. Ayrıcalık mıdır?
İstanbul hukuklu olmak ayrıcalık mıdır? Nereden baktığına göre değişir. Ee, birincisi, e, hukuk açısından bakıyorsan evet, bence bir ayrıcalıktır. Ee, nasıl bir ayrıcalıktır? Yani şunu şöyle söyleyebilirim. Fakülteye girdiğinizde sizinle çok fazla ilgilenmezler. Çünkü bin tane öğrencisin. üç yüz iki, üç yüz işte çift, üç yüz tek, dört yüz ikinci öğretim. En son ben girdiğimde bindi, artmadıysa. Yok hala bir şeyler arttırmadıysa.
Azaldı, azaldı bu arada bu şey. Ya, üç yüz altmışa düştü biraz.
İyi, sevindim. İyi, sevindim. En azından azaltmışlar. Yani ee, kalabalık bir şeye giriyorsunuz. Hocalar geliyor, size bir şeyler anlatıyor ve gidiyor. Her ders konferans havasında geçiyor. Tutunabilirseniz, eğer o havaya tutunabilirseniz gerçekten çok verimli bir ortam oluyor sizin için. Çünkü hocaların gerçekten donanımı noktasında sorgulanabilecek bir şey olduğunu düşünmüyorum. Ha, bazı hocalar okul boyunca donanımlarını ya da ne bileyim bana ders anlatırken ya bu hoca da derse girmese mi dediğimi hatırlıyorum. Ee, ya da ne bileyim ders dinlerken çoğu hocayı ya işte bu hoca da uyutuyor dediğimi hatırlıyorum. Ee, ama donanım açısından her birinin mükemmel bir donanıma sahip olduğuna eminim. Özellikle e, bizim eski jenerasyonlarda, yani hani şu an profesör olup e, bölüm başkanları olan e, akademisyenler için söylüyorum. E, bunlar kesinlikle e, kendi alanlarında e, mükemmel bir bilgi birikimine sahipler ve o bilgi birikimini size bir şekilde aktarabiliyorlar. Okulun içerisinde örnek aldığım, idol olarak gördüğüm birçok hoca var. E, bunun profesörlük noktasında olabilir, doçentlik noktasında olabilir, hayata bakış açıları noktasında olabilir. Hukuk bakımından evet, İstanbul hukuk bir ayrıcalıktır. Bunda hiçbir e, şeyim yok. E, şüphem yok bunu söylerken. E, ama hukukun dışına çıktığımızda sosyal alanlar diyeceksin mesela. Kampüs yok. Yani var desen var değil, yok desen yok değil. Yani evet, e, Beyazıt'tasın, İstanbul'un neredeyse tam göbeğindesin, tarihi yarımadadasın. E, ama okulun içerisinde bir kantin var, e, kafeye gidelim bir şey yapalım. Süleymaniye'nin alt tarafı nargileci dolu. İnemiyorsun. E, ön tarafında bir şey yok. E, Yani çok fazla öyle gidebileceğim bir kafe yok. Nereye gidelim? Süre işte okuldan çıktık. E ne yapalım? Beşiktaş'a gidelim. Ne yapalım? Üsküdar'a gidelim. Ne yapalım? İşte Kadıköy'e gidelim. Seçenekler farklı noktalara gidiyor. O yüzden bir kampüs hayatı var diyemem. Ve öğrenciler bin kişi olunca bir devrede, hatta şey hatırlıyorum, biz bir ara oturduk ciddi ciddi saydık. E, pandemi başlamadan önce e, işte okulun e, o yeşil e, tablo panolarına sınav listeleri asılırdı tek tek.
Tamam.
Bütün listelerden en son sayılarını toplardık. İşte bu sınava kaç kişi giriyor, bu sınava kaç kişi giriyor, ortalama işte birinci sınıf, ikinci sınıf, üçüncü sınıf kaç kişi var falan filan diye. Topladığımızda o zaman hani aşağı yukarı hesapladığımızda e, hatta dekan da söylemiş, sekiz bin civarında öğrenci vardı. Yani düşündüğünüzde bin birinci sınıf, ikinci sınıf, üçüncü sınıf, dört bin öğrenci olması lazım. sekiz bin öğrenci var okulda. E, o an okuyan. Yani sekiz bin öğrenciyle beraber okuyorsunuz ve bunların içerisinde bir sosyal bir ortam oluşturabilmek pek de mümkün olmuyor. O yüzden sosyal açıdan İstanbul Hukuk bir ayrıcalık değildir. Ee, bunun için farklı platformları tercih etmenizi ya da farklı kulüplerle, okulun içindeki kulüplerle e, hareket etmenizi tavsiye ederim. Bunun dışında yabancı dili anlamında, yabancı dili biliyorsanız İstanbul Hukuk bir ayrıcalık olabilir. Ama biliyorsanız. Bilmiyorsanız hiçbir ayrıcalığı yok size. Çünkü öğrenebileceğiniz bir ortam e, ya da bunu size teşvik edebilecek bir şey yok. Çünkü hep şöyle diyorsun. Ya o medeni usulü öğren, medeni usulü ben bir öğreneyim de İngilizceyi hallederim gibi oluyor. Bu meslek hayatında da çok fark ediyor. Belli büroları e, düşünüyorsunuz. İşte X, Y, Z bürosu fark etmez, hukuk bürosu. E, gittiğinizde mesela ilk baktığı şey e, hangi fakülteden mezun olduğundan önce yabancı dil bilgin oluyor. Ve bu gerçekten vakıf üniversitelerinde daha ayrıcalıklı bir noktada. Onların sosyal anlamları daha farklı olabiliyor. Eğer e, hani hukuk fakültesinin içerisinde, yani hukuk bir ayrıcalıktır. Hukuk fakültesinin, yani hukuk fakültesi okumak istiyorsanız içine girdiğinizde devlet vakıf düşünceleri içerisinde e, eğer e, şeyi bulabilirseniz yalnızca e, hukukun da olduğu, işte sosyal imkanların da olduğu, yabancı dilin de olduğu bir üniversite bulabiliyorsanız kesinlikle onu tercih edin. Ama bunlar yoksa e, sosyal alanlardan da ben biraz vazgeçebilirim, İngilizcemi de geliştirebilirim gibi bir düşünceniz varsa İstanbul Hukuku kesinlikle tavsiye ederim. Ha, şunu e, şeyde çıkmasın, buradan sonra bir tartışma da çıkartmayalım. İstanbul Hukuk en iyisidir demiyorum. E, ama muhakkak devlet üniversiteleri arasında saydığınızda e, ilk sırada sayacağınız üniversite e, ya Galatasaray olur, ya Ankara olur, ya İstanbul olur. Bunların şekilleri e, değişebilir. Bu su götürmez bir gerçek. Ha, kimi için orasıdır, kimi için burasıdır. Ama hukuk alanında e, en köklü üniversite olduğu, e, bu alanda müthiş bir akademik kadroya sahip olduğu ve size aktarabilecek çok şey olduğu noktasında eminim.
Teşekkür ederim. Ee, bu arada İngilizce bahsinde gayet haklısın. Ben de hep öyle diyordum. Öteledim öteledim. Sonra full İngilizce çalışıyorum böyle. Yani yazımı buna ayırıyorum.
Ama fayda vermiyor. Yani ne yapsam fayda vermiyor. Çünkü hukuk alanında kullanmıyorsun. Öğrendiğin İngilizce e, yabancı dil olarak sende kalıyor. Yurt dışına çıktığında evet konuşabilirsin. Ama hukuk alanında bir makale okumak için çok daha fazla, e, yani en azından hukuk açısından düşünebilmen, terimleri hukuk olarak öğrenebilmen gerekiyor.
Bu arada sosyal alan demişken e, sen Law Podcast, LawTudent artık LawTudent bu arada genel adı Law Podcast içerisinde bir şey.
Hı hı. Evet.
Ben zaten seni aslında orada dinlemiştim. Hatta Startup ve hukuk başlığı altındaki E, Görkem Bey ve Farigon'un Koray Bey, e, Koray Bey ile yaptığınız podcast'i dinlemiştim seni.
Hı hı. Koray Bey, Koray Gültekin Bahar. Hı hı.
E, orada tanıdım yani.
Hı hı.
E, LawTudent nedir? Ne yapar? Ne iş yapar? İstersen yeni gire, yani yeni adaylarınıza, derneğinize yeni adaylar belki de bu, bunu izleyecek.
Tamam.
Onları anlatırsan iyi olur.
Ee, tamam, peki. LawTudent benim için çok geniş bir mazi. Aslında üniversite içerisinde, üniversite hayatının bir kısmı, yani dört yıllık hukuk fakültesi var. Bununla beraber ayrı konumlandırabileceğim Law Student'tır. Ee, çünkü ikinci sınıftan itibaren Law Student'a katıldım. Birinci sınıfa girdim, dedim ki ya okulu bir öğrenelim. Burası bir neymiş? Dersler bir neymiş? Bir anlayalım. İşte hangi kulüpler varmış? Bir de bizim okulun e, siyasi bir geçmişinden sürekli söz ederler. E, bunu bilmemek olmaz. Hatta ben mesela öğrendiğimde çok şaşırmıştım. O zaman Suç ve Ceza Film Festivali vardı düzenlendiğinde. E, bir hatıra olarak, orada anekdot olarak verilmişti. bin dokuz yüz altmış darbesinin orada planlanması, anayasanın İstanbul Üniversitesi rektörlüğünde yazılıyor olması vesaire. Bunlar açısından farklı bir nüans.
Ekleme yapayım. Sıddık Sami Onlar.
Hı hı.
Ee, ya bu darbeyi desteklemek veya desteklemekle yani öyle bir şey değil. Ya Sıddık Sami Onlar bayağı şey soruyor yani cuntacı o askerlere, diyor anayasa nasıl olsun?
Hı hı.
Hani bayağı böyle ne sipariş gibi, hani özgürlüklü mü olsun, şöyle mi olsun falan.
Hı hı. Evet.
Ve hep söylenen şey de altmış bir anayasası aslında en özgürlükçü anayasa olarak da bize de lanse edenler vardı yani hocalarımız.
E tabii bakış açısına göre değişir, özgürlük kriterlerinize göre değişir, zamanın şartlarına göre değişir.
Aynen.
bin dokuz yüz altmış yılındaki özgürlüklerle şimdiki aynı olmayabilir vesaire vesaire. Ama yani siyasi bir geçmiş de var, şöyle düşünüyorsun. Ya siyasi bir yere de gitmesem mi? Hani ya ben siyasetten birazcık da uzak kalayım. Ya adam akıllı, yani siyaset olmadan hukuk okumak istiyorum. Çünkü e, ikinci sınıftayken e, Melikşah Hoca öyle söylerdi. İdare hukuku hocamdı. E, Melikşah Hoca öyle söylerdi. Arkadaşlar idare hukuku siyasetle çok iç içe girebilecek bir alan. Ama biz bu derste kesinlikle idarenin ya da yürütme erkinin yaptığı şeyleri değil, hani e, işte o bunu yapmış, neden doğrusu bu muydu, bunu incelemeyeceğiz. Bizim yapacağımız tek şey yerindelik denetimi. Hukukun yapması gereken tek şey bu. Bir şey yerinde mi, değil mi? Yani yok onun yerine bu yapılabilir, bu yapılabilirdi değil. Yerinde mi, değil mi? O yüzden hani e, hukuk fakültesine girince ya ben bilgiyi öğrenmek istiyorum. Bilgiyle beraber bir sürü siyasi şeyler öğrenmek istemiyorum düşüncesiyle hareket ettim ve birinci sınıfı sadece okula yönelerek geçirdim. İkinci sınıf başlarken dedim ki benim bir yere girmem lazım. Yani bir yere gireyim çünkü böyle sosyalleşme olmayacak. Ben kendi kendime sosyalleşiyorum sadece. Ee, belli bir süre sonra sözlükle mi konuşmaya başlayacağım? İşte ne bileyim e, kanunla mı konuşmaya başlayacağım? Kitapla mı konuşmaya başlayacağım? Yani bir arkadaş ortamının olması gerekiyor. Ee, burada işte kulüpler birazcık devreye giriyor. Bu alanda Law Student'ı başka bir kulüp aracılığıyla, başka bir platform aracılığıyla keşfettim ve dedim ki e, lise hayatımda benim e, vardı işte e, şiir okuma üzerine e, bir şey vardı. Genel olarak birkaç ödül vardı işte. E, ben liseyi Antep'te okudum. Antep'teyken böyle bayağı kaymakamlıklarca, işte valiliklerce törenlere çağrılma vesaire e, hatırlıyorum.
Yemek.
E, böyle olunca hani amacım şeydi, e, bunu da gerçekleştirebilmek adına Antep dikkat mi çekti?
Antep. Of yemek.
Aa, ye- yemeğini ayrı konuşuruz. Baştan sona yemeğini ayrı konuşuruz. Ben
Liseyi Antep'te okumak.
<laughs> Gerçekten.
Nasıl yemek yiyordunuz?
Yani Antep içerisinde e, bu şekilde şiir programlarına katıldığımı hatırlıyorum. Dedim ki ya radyo, radyo dikkatimi çekti ilk radyo hukuk. Dedim ki ben bu radyo hukuka girmeliyim. Girdim. E, hatta e, şu an devam eden bir pazar kahvesi yayını var. Her pazar günü saat akşam altı ila yedi arasında e, yayınlanıyor. Ama ilk altı yayını ben yaptım ve ben başlattım pazar kahvesi yayınını. E, amacım edebiyat konuşmaktı. E, yani edebiyat bir, bir saatimiz var. Bir saat içerisinde kırk beş dakika bir kitabı özetleyelim, beraber konuşalım. Üzerine on beş dakikada bir şair seçelim. O şairin şiirlerini okuyup hayatından kısa bir anekdot yapalım. Böyle bir radyo yayınımız olsun. Bu şekilde bir pazar kahvesi yayını başlattım. Yaklaşık altı yayın devam etti. Girdiğimde işte radyo vesilesiyle, yani o, onu görünce dedim ben bir radyo yayını yapmalıyım vesaire. Pazar kahvesi yayınıyla başladım. Şubat ayında iki bin on sekiz. Şubat ayında Atacan işte bu şekilde. Daha sınavlar bitmedi. Çok iyi hatırlıyorum. Son sınavım var. Ertesi gün Türk Hukuk Tarihi sınavına gireceğim muhtemelen. Diyorum ki Atacan aradı. Ya diyorum yarın Türk Hukuk Tarihi sınavı var. Problem değil. Sen ne konuşacaksan konuş. Yaklaşık bir saat iki saatlik bir görüşme yaptık. Dedik genel sekreter olur musun? Şunları yapabilir misin? Bunları yapabilir misin? Tabii ki bunları yapabiliriz. Bir problem yok. Oradan itibaren başladık. Ee, genel sekreter olduğumda amacım bütün ekibi yönetebilmek ve LawTudent'ı daha ileri bir konuma taşıyabilmekti. Ee, dediğim gibi LawTudent, e, hukukun dijitalleşmesini, bu alandaki dönüşümünün öncüsü olmayı hedefleyen, hukuku, hani mottosu da bu, dinletmek, izletmek ve okutmak olan amacı ve temelde en nihayetinde dinleterek, izleterek, okutarak hukuku paylaşmak. Hukuku kimlerle paylaşmak? Hukuku toplumla paylaşmak, hukuku öğrencilerle paylaşmak, hukuku avukat ve akademisyenlerle paylaşmak. Yani genel bir e, çember oluşturabilmek. Bu çemberin içerisinde hukukun paylaşıldığı bir platform oluşturabilmek. E, genel sekreter olduğumda lawtudent nokta com sitemiz o zamandan, yani iki bin on yedi Nisan'ından beri, yani iki bin on yedi e, yılından beri e, LawTudent sitesi devam ediyor. E, Radyo Hukuk yine iki bin on yedi yılının e, ürünlerinden, iki bin on altı iki bin on yedi yıllarının ürünlerinden. E, o sırada lawtudent nokta com ve Radyo Hukuk e, vardı. Buna ek olarak daha sonra hani bu iki projeyle birlikte tabii ki organizasyon ekibi, her kulübün aşağı yukarı organizasyon birimi, organizasyon ekibi vardır. İşte bunlar e, işte e, etkinlikler düzenlerler, konferanslar, seminer. Bu üç ekip üzerine devam ediyorduk. E, akabinde yeni bir e, proje olarak Law Podcast'te e, iki bin on sekiz yılının e, yanlış hatırlamıyorsam, yok iki bin on sekiz, evet iki bin on sekiz yılının pandemi başlayınca yıllar birbirine giriyor. Yani pandemi başlayınca sanki pandemi komple bir bütün hepsini birbirine kapatıyor gibi.
Evet.
iki bin on sekiz yılının Temmuz ayında e, Law Podcast'ı bizzat hayata geçirdik. Hatta senin o dinlediğin yayında Ağustos ayında almıştık. Aldığımız yeri de hatırlıyorum. İlk yayınımız bizim. E, Görkem Bey'le, e, Koray Bey'le beraber aldığımız yayın. E, lawtudent nokta com'da siteye içerik yüklüyoruz. Hukuki içerikleri paylaşıyoruz. E, bir alanda bilgilenmek istiyorsanız e, girip okuyabilirsiniz. E, bir şeyler yazdığınızda genelde Google'da search verdiğinizde de çıkabiliyor. Yani e, ben geçenlerde mesela sınava çalışırken dedim ki ya internette kat mülkiyetiyle ilgili bir şey var mıydı falan filan. Kat mülkiyeti bir yazdım, benim içerik çıktı. Aa dedim ben bu videoda içerik yazmıştım. Acaba oraya yazdım mı? Gittim bir de kendi içeriğimi bir daha okudum. E, bu tarz bir şey vardı. E, işte lawtudent nokta com bu şekilde içeriklerin paylaşıldığı bir platform. Siz de içerik yükleyebilirsiniz. Yani bunun için e, LawTudent üyesi olmanıza gerek yok. Radyo Hukuk'ta radyo yayınları yapabilirsiniz öğrenciler olarak ve orijinal seriler var. Avukat olmak Amfi bir gibi. Avukat ve akademisyenlerin konuk edildiği bir E, yayın, yayın serisi diye söyleyebilirim. Her birinin belli konsepti var. Sosyal medya hesaplarından inceleyebilirsiniz. Burada yine ayrıntılı ondan bahsetmeyeyim. Law Podcast'ın amacı da yakın zamanda yüklenen, yük, e, yükselen bir podcast trendi var. E, bu trendi karşılamak ve hukukun e, sesi dinlenebilmesinin önünü açabilmek için yurt dışında bunun birkaç örneği var ama bağımsız şekilde hareket ediyor. E, bu şekilde bunları birleştirici bir güç olabilecek. Uygulama aşamasından işte bir şeyin çekilmesine, yani o podcast'in çekimi, kaydının alınması, editlenmesi ve yayınlanması, komple bir sürecin takip edilmesi. E, bir hukukçu olarak ben bir şey öğrenmek istediğimde, girdiğimde bir konuyu A'dan Z'ye dinleyebileceğim. Mesela yaptığımız ilk seri startup ve hukuktu. İşte ikinci seri sağlık hukuku. İşte e, yakın zamanda bir sürü seri var işte. E, ya da kadın hakları, evet yakın zamanda çıkan e, kadın hakları serisi.
Kadın hakları vesaire de var. Sıkı takipçisi çıktı.
E, <laughs> e, süper. E, takip edebiliyor olmak güzel. Hukukçunun zaten hani en temel yetisi bir şeyleri, gündemi takip edebiliyor olması e, bu anlamda. E, o alanda bir yenilik oluşturmaya çalışıyoruz. Daha farklı projelerimiz var, üzerine çalıştığımız şeyler var. E, temel olarak LawTudent ekibi içerisinde ben e, sosyalleştim. E, insanlara da sosyalleştirmenin önünü açtığıma inanıyorum. O zaman kırk elli kişilik bir ekip. iki bin on sekizde ben genel sekreterliği devraldığımda. E, iki bin on sekizden e, bu yana ben iki bin e, işte yirmi bir e, Şubat'ta e, ben devir teslim yaptım tekrar. E, yani görevimi e, tekrar teslim ettim. E, yaklaşık olarak iki iki buçuk e, senelik süreçte e, elli kişilik e, ekibimiz iki yüz elli kişiyi aştı. E, sadece İstanbul'da yedi üniversitede vardık. E, şu an artık yedi farklı şehirde, e, en son otuz beşti üniversite sayısı. E, farklı ekiplerden insanların bir arada buluştuğu, bir şeyler üretmek için, bir şeyler paylaşmak için e, birbirleriyle iletişim içerisinde olduğu bir platform olarak e, söyleyebilirim. Yani LawTudent.
Bu arada ben işte Startup ve Hukuk başlıklı podcast'i tamamen dinledim. Diğerlerini de işte sağlık hukukunu falan da dinledim vesaire.
Hı hı. Hı.
Ara ara şey yapıyorum. Ama bitirdiğim için de oradan Startup ve Hukuk hakkında şey olarak konuşabilirim.
Hı hı.
Şimdi şöyle bir şey var. Aydın Hoca bunu söylemişti. Aydın Gülan. İdare, idare kürsüsü.
Hı hı.
Burada, burada ona çok selam olsun.
İ, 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 idare kürsüsü candır.
Yani ee, çok iyi çalışan bir kürsü yani. Gerçekten çalışan bir kürsü.
Evet, kesinlikle.
Neyse bu kadar övmeyeyim, yalakalık olmasın.
Hı hı.
Ben daha iyi kalacağım. <laughs> ee, Aydın Hoca şey demişti. Yani siz, yani biz pratiklerde işte şeylerde hata yapıyoruz. Malum yani yanlış şeyler söyleyebiliyoruz.
Hı hı. Hı hı.
Hukuka uygun olmuyor bazen falan.
Hı hı.
Ama şey demişti. Sizin de, de yaptığınız bazı yorumlar vicdanlı yorumlar dedi. Biz de normlara göre hareket ederiz.
Evet. Hı hı.
Çünkü normlara göre hareket ettiğimiz için biz vicdanımızı önce normumuzu koy- koyarız öne.
Hı hı.
Ama siz daha bu kadar hukukla iç içe olmadığınız için, daha ikinci sınıf öğrencisiniz, İç içe olmadığınız için normlardan ziyade arada vicdanınızı koyacaksınız.
Hı hı. Evet. Hı hı.
O yüzden sizin yaptığınız yorumlar bize göre belki daha insancıl, daha vicdana uygun olabilir.
Hı hı.
Ama önemli olan hukuka uygun vesaire diye devam etmişti.
Hı hı.
Bu benim böyle çok değer verdiğim bir şey oldu. Yani hukuk, tam hukukçuluk evet güzel bir şey.
Hı hı.
Hukukçular hukukçularla evet anlaşabiliyor, işte uygun bir dilde her şekilde konuşabiliyor ama hukuk dışı olan, ben hukuk dışı diyorum, bu şey gibi oluyor biraz. Harry Potter'daki bu yani e, Muggle'lar gibi oluyor da.
Hı hı.
E, yani hukuk dışı olanlara karşı böyle onlar anlayamaması çok kötü geliyordu. Ben mesela startup ve hukuk Hukuku eğer e, hukukçu olmasaydım, bir startup yapan veya işte girişimci olsaydım dinleseydim çok rahat anlardım. Veya da işte e, LawTudent içerisindeki içerikler de bazen bu hukuk dışındaki insanların da anlayabileceği türden oluyor.
Hı hı.
Bu çok önemli bir şey.
Evet.
Yani bunu başardığınız için tebrik ederim. Yani e,
Teşekkür ederim. Bunu şey etkilerini görebilmek ya da dinle, dinlediğini, yani birine sorduğumuzda da biri işte Law Podcast'ı duymuştum, dinliyordum demesi çok hoş oluyor. İşte dediğiniz gibi internette bir search verdiğinizde e, anında yani LawTudent'ın içeriği çıktığı zaman ben yazmış kadar gururlanıyorum. Yani bu yazıyı ben yazdım gibi e, oluyor. Bunlar önemli şeyler. Hukukun paylaşılması.
bir de böyle şey fark, mesela farklı yazı türlerinde de şeyler oluyor. Ben mesela atıyorum işte Ayasofya ile alakalı daha Ayasofya açılmamışken ee, Emin e, ben tan- tanıyorum yani Emin abi.
Hı hı. Evet. Hı hı.
Neyse ee, ya onun yazısını gördüm.
Hı hı.
Daha farklı işte başka türden de yazılar var. Yani şey yok yani böyle hukuka uygun olabilecek her türlü yazı bulunuyor. O çok iyi bir şey.
Ya işte bu en başta da söyledim ya, hukukun
Bu bir, bu arada bence çok güzel bir ihtiyaca da hani dokunuyor yani bunu bir yani startup olarak mı değerlendirebiliriz bilmiyorum LawTudent'da ama yani bir legal tech olarak mı değerlendirilir artık onu bilemiyorum.
tam olarak yani e, değerlendirilemeyebilir. E, hani evet teknoloji kısmı vesaire var. Hani startup'a giren unsurlar da var, girmeyen unsurlar da var. Aslında ortaya karışık bir paket gibi gözüküyor. E, ama iç işleyişi itibariyle amacı startuplaşmak. E, sosyal alanlarda bir startup yapmak çok zor. Yani e, daha çok böyle mühendislik alanında ve şey alanında çok oluyor ama sosyal alanda biraz zor.
Ya satış yapabilecek bir şey olması lazım yani.
Evet, kesinlikle bunun satışa dönüşebiliyor olması lazım. O anlamda sosyal alanlarda bir zor. E, ikinci unsur da şu, e, hukukçular hiç yardımcı olmuyorlar. Akademisyeninden avukatına, startup hani bir girişim olduğunda vesaire bir şey olduğunda işte hukukun dijitalleştirelim şöyle olsun böyle olsun. Genelde atıl kalan, yani şuna alışmışız bence ya da alışılmış birinci sınıfta da böyle e, şey vardı. İşte hukuku size tanımını yaparlar falan filan. Hukuk geriden gelir. İşte olaylar olur, biter, sonuçları ortaya çıkar, hukuk buna çözüm bulur. Ee, ama günümüzde artık böyle değil çünkü teknolojinin hızına yetişebilmek mümkün değil. Siz, biz bir adım atana kadar teknoloji on adım ilerliyor ve biz çok geride kalmaya başladık hukukçu olarak.
En yakın örneği Todex'in mesela. Yani sen orada iyi, uygun bir regüle faaliyet yapabilseydin devlet olarak belki de böyle bir şey çıkmayabilirdi yani.
Yani spesifik, evet, spesifik örnekler ve konular verilebilir ama yani teknolojinin genel alanı var. Yani teknolojiyle ilgili mağdur olunan birçok husus var. Ee, yani bu gibi alanlarda teknolojinin daha çok dijitalleşmesi, buna dönüşümü, insanlarla bunun paylaşılması, insanların bunu öğrenebilmesi gerekiyor. Yani bu eksende bence e, önemli bir ihtiyacı karşılıyor hani LawTudent açısından söyleyebilirim.